Dr. Charles Stanley ile InTouch Hizmetleri. Müjdeyi dünya çapında paylaşmak. InTouch'ta şimdi İyileştirme Vaadi.
Tanrı'nın bize verdiği birçok söz var. Onları seviyoruz çünkü bizim için yararlıdır. Yani tüm bu sözleri düşündüğünüzde size sorabilirim, favoriniz var mı diye muhtemelen. Diyeceksiniz ki var. Ama hepsinden daha zor bir söz var. En çok sorun yaşadığımız söz ve bu iyileşmeyle ilgili olan sözdür. Büyük ihtimalle hayal kırıklığı yaşadığımız ya da içimizde inanmadığımız için ya da sözün iyileşmeyle ilgili öğretilerini bilmiyoruz, abartıları görmüşüzdür. Onları duymuşuzdur. İyileşmeyi isteyen ve sonra olduğu haline geri dönen insanlar görmüşüzdür. Yani bizler birçok soru sorabiliriz. Ama imanlı olup, Tanrı'nın iyileştirici Tanrı olduğuna inanıp, sonra hasta olduğumuzda ilk işimizin doktoru aramak olması ilginç değil midir? Gerçekte tek bir hekim vardır, o da Tanrı olan büyük hekimdir. Ve tüm diğer doktorların tıp okuduklarını söylemek çok ilginçtir. Tanrı tıp okumaz. O bizle ilgili her şeyi eksiksiz bilir. Onun Tanrı olduğunu bilip, ilk işimizin doktora koşmak olması ilginç değil mi? Sonra çaresiz kalınca dua ederiz. Tam tersi olması gerekmez mi? Önce ona giderseniz, sonra eğer, bakın bizi iyileştirmezse, bir sebeple bunu ertelerse ya da sizi doktora gönderirse, o bambaşka bir hikaye. Doktorlara karşı değilim, onlara ihtiyacımız var. Tanrı onları çağırıyor ve Elçi Paulus dindar olsa da, imana sahip olsa da, refakatçi seçimi Doktor Luka'ydı. O zaman onunla hapisteydi. Peki, iyileşme meselesi bunun neresinde? Yani İsa'nın olduğu kişiye, büyük doktor olduğuna inanıyorsak, gerçekten öyleyse neden ilk ona gitmeyelim? Ama Tanrı hala iyileştiriyor ve hala mucize yapıyor ve bunu kendi isteğine ve zamanına göre yapıyor. Şimdi bu vaazda sözün iyileştirme ile ilgili dediğine bakalım istiyorum. Başlayalım ve Yaratılış kitabını açın istiyorum.
Ve Yaratılış kitabında 20. bölümde iyileşmeden ilk bahsettiği yer İbrahim ve Avimelek'le olandır. Bir dakika orayı açalım. 20. bölümün 17. ayetini diyorum. Oraya biraz bakın. Metinde diyor ki, İbrahim Tanrı'ya dua etti ve Tanrı Avimelek'le karısına, cariyelerine şifa verdi. Çocuk sahibi oldular. Çünkü İbrahim'in karısı Sara yüzünden Rab Avimelek'in evindeki kadınların hamile kalmasını engellemişti. Hatırlarsanız, hayır o benim kız kardeşim diyordu. Gerçekte yarı kardeştirler ve Tanrı'nın onu iyileştirdiği yazar. Çıkış kitabının 23. bölümüne bakarsak burada 25. ayete bakmanızı rica ediyorum. Evet, orada olanlara dikkat edelim ve Tanrı yine iyileştirme işinde. Ve fark ederseniz bu 25. ayette şunu diyor. Diyor ki, Tanrınız Rab'be tapacaksınız, ekmeğinizi, suyunuzu bereketli kılacak, aranızdaki hastalıkları yok edeceğim. Günah yüzünden zor günler yaşıyorlardı ve Tanrı dedi ki, aranızdaki hastalıkları yok edeceğim. Tanrı iyileştirme sürecindeydi. Ve hatırlayın, eski antlaşmada hastalığı genellikle hemen tanırlardı. Ama öncelikle günahın sonucu olarak tanırlardı. Bu ilişkiyi tüm eski antlaşma boyunca görürsünüz. Problemin bir kısmı her zaman günaha eşlik eden bir hastalık olmasıydı. Sonra biraz 107. mezmura bakarsanız ne dediğini fark edeceksiniz. Ve 20. ayette diyor ki, sözünü gönderip iyileştirdi onları, kurtardı ölüm çukurundan. Burada ne demek istiyor? Basitçe şu, Tanrı onları iyileştirmek istediğinde Yehova olduğunu onlara hatırlatmak için sözünü gönderdi. Ve ona inanma sürecinde Tanrı onları iyileştirdi. Sadece birkaç sözle iyileşmediler. Bu onun iyileşme sözüne inanmanın bir sonucuydu. Sonra Yeşaya 53. bölümde çoğunlukla tartışmalı olan bölüme bakmanızı istiyorum. Evet, 53. bölüme ve bu Mesih'i tanımlayan bölüm. Kutsal Kitap'ta 4. ayette tanımlar. Aslında hastalıklarımızı O üstlendi, acılarımızı O yüklendi. Bizse Tanrı tarafından cezalandırıldığını, vurulup ezildiğini sandık. Oysa bizim isyanlarımız yüzünden O'nun bedeni deşildi. Bizim suçlarımız yüzünden O eziyet çekti. Esenliğimiz için gerekli olan ceza O'na verildi. Bizler O'nun yaralarıyla şifa bulduk.
Yani soru şu, bu kefaret midir? Yani mesela bildiğimiz kefaret İsa'nın günahlarım için ölmesidir. Yani diyebiliriz ki haça gerilme, İsa'nın kanının dökülmesi günahımızın bedelidir. Yani ona gidip kurtuluş istersek bu haçta yaptığının sonucu, yani soru şu, peki hastalığımız buna dahil mi? Bunu hatırlayın. Yolumuza çıkan her güzel şey haç yolu üzerinden gelir çünkü onunla ilişkinin yolu budur. Aksi halde ondan ayrı oluruz. Esenliğimiz İsa Mesih'in telafi ölümündedir. Ama İsa'nın telafi ölümüne dahil olan her şey bu hayatta gelmez. Mesela cennetin lütufları için haçın izini sürmeniz gerekiyor. Onu böyle anlayabiliriz. Tanrı'nın tüm vaatleriyle kalbimizi doldurabilir. İyileşme, haçta yaptığı şeyin bir sonucu ama bu ondan her istediğimde iyileşeceğim demek değildir. Çünkü bu haçın lütuflarından biridir. Çok lütuf var. Fakat mesela bu lütuf ondan her istediğim anda hemen iyileşeceğim anlamına gelmiyor ve bunu garanti etmiyor. Peki kefarette iyileşme var mı? Evet var ama her istediğimde ve illa her istediğim şekilde değil çünkü Tanrı böyle çalışmıyor. Yani bu metinlere göz attığınızda Tanrı'nın İsrail ulusunun iyileşme süreciyle çok ilgili olduğunu fark edersiniz ve bugün hala ilgilidir. Şimdi biraz İsa'nın hayatına bakalım ve dediklerini görelim çünkü bu çok önemli. Size sorsam İsa'nın hizmetinin en büyük kısmı neydi diye. Dağda verdiği vaaz mıydı? Yolculuk muydu? Hayır, iyileştirmeydi. Ama yaptığı en önemli şey bu değildi. Yaptığı en önemli şey haça gitmekti. En önemli şey buydu. Yaptığı ikinci çok önemli şey, insanlara kim olduğunu, nasıl yaşandığını, nasıl kurtulacaklarını öğretmekti. Ama neler yaptığını fark etmelisiniz. Öyleyse başlayalım ve Matta 8. bölümü açalım. Ve burada 14. ayetin başına bakalım. 8. bölüm 14. ayet. Diyor ki, İsa Petrus'un evine geldiğinde onun kaynanasının ateşler içinde yattığını gördü. Eline dokununca kadının ateşi düştü. Kadın kalkıp İsa'ya hizmet etmeye başladı. Metinde diyor ki, ona dokundu ve hastalığı iyileşti ve İsa'ya sessizce yaklaşan kadını hatırlarsınız. Herkes İsa'nın etrafındaydı, dokunuyorlardı, itiyorlardı ve kadın giysisinin eteğine dokununca ondan bir şeyin, tanrısal enerjisinin çıktığını hissetti. Bir adamın pantolonunun paçasına ya da bir kadının elbisesinin eteğine dokunmak gibiydi. Bunu hissetti. O zaman kişileri iyileştirmekle meşguldü ama sadece kişileri değil kalabalıkları iyileştirmekle meşguldü. Ve de 14. ayette ve 34. ayette kalabalıklarla İlgili olarak dediklerine bakarsanız o zaman şunu da fark edeceksiniz. Evet, gölü aşıp Ginnesar'da karaya çıktılar. Yöre halkı İsa'yı tanıyınca çevreye haber saldı. Bütün hastaları ona getirdiler. Giysisinin eteğine bir dokunsak diye yalvarıyorlardı. Dokunanların hepsi iyileşti. Böyle diyor. Ve işte yeniden ve yeniden İsa'yı aynı şeyi yaparken görürsünüz. Yani nereye giderse kalabalığı da sürüklüyor. Bunun çok önemli olmasının sebebi şudur. Onun insanları tek tek veya topluca iyileştirmesinin sebebi, Tanrı'nın İsa'nın kimliğini ve şehre gelen herhangi bir vaiz olmadığını ispatlamak istemesidir. O Tanrı'nın oğluydu ve bunu akıllarına kazımak istedi. Öyle ki İsa Mesih'in yüzyıllar boyunca aradıkları Mesih olduğunu açıkça görüp anlasınlar. Öyleyse İsa yeniden ve yeniden iyileştiriyordu koşullar ne olursa olsun ve dediğimiz gibi birinci amacı iyileştirmek değildi. Bu bir parçasıydı. Ama iyileştirmesinin birinci amacı Tanrı'nın oğlu Mesih ve kurtarıcı olduğunu doğrulamaktı. Evet. Yani düşündükçe sorarsınız, bunu hayatta nasıl uygularız? O hala iyileştiriyor. Çünkü bugün doktorların bile cevap bulamadığı birçok iyileşmiş insan var. Yani bizler Tanrı'nın alışılmadık şeyler yapmasını beklemeliyiz ve umut etmeliyiz. Çocuklarınıza ne öğretiyorsunuz? Mesela işte İsa eskiden bunu yaparmış. Burada bitiyor mu? Onlara İsa'yı öğretiyorsanız onlara sadece hikaye anlatıp o bunu yapardı mı diyorsunuz. Peki ya şimdi? Belki de kendi hayatımızda çalışmasına izin vermediğimiz için çocuklarımızı ona inanmaya teşvik etmiyoruz. O her zaman aynı kişidir ve aynı kişi olacak. Çünkü onun özelliklerinden biri değişmez olması ve de Tanrı olmasıdır ve değişme ihtiyacı olmaz. Çünkü mükemmelseniz, tüm güce sahipseniz neyi değiştirirsiniz? Evet, tüm bilgelik, tüm güç ve mükemmellik. İsa hala insanları iyileştirmekle meşgul. Öncelikle içlerini, ruhlarını ve de sonra bedenlerini. O zaman Elçiler kitabına bakalım. Petrus ve Yuhanna'nın dua etmek için erkenden tapınağa gittiklerini ve tapınağın girişinde yatan adamla tanıştıklarını hatırlarsınız. Ve o sırada doğuştan kötürüm olan bir adam tapınağın güzel kapı diye adlandırılan kapısına getiriliyordu.
Tapınağa girenlerden para dilenmesi için onu her gün getirip oraya bırakırlardı ve onları görünce düşündü ki işte para kazanmak için fırsat. Petrus'a baktı ve bir şey istediğini söyledi. Petrus dedi ki, bende altın ve gümüş yok ama bende olanı sana veriyorum dedi. Nasıralı İsa Mesih'in adıyla yürü. Bunu sevdim. Doğal olarak adam şaşırmıştı. Yürü ne demek? Yürümeyi bırak, kalkamıyorum bile. Ve diyor ki, sonra onu sağ elinden kavrayıp kaldırdı. Adamın ayakları ve bilekleri o anda sapasağlam oldu ve yerinden fırlayıp dans ederek tapınağa girdi. Ve Petrus o anda fark etti ki, dinleyin, ona dedi ki, kalk, ayağa kalk. Ne hissettiğini biliyordu. Tek ihtiyacı biraz cesaretti, biraz yardımdı. Ve bu bölümü okuyunca düşünüyorum kaç insanın yardıma ihtiyacı var diye. Tanrı'ya güven deyin, cesaret verin ve Tanrı'nın isteğini yapmaları için onları cesaretlendirin. Olay şudur. Petrus'un itibarının böyle olduğunu düşünürken dediler ki, ona dokunmanız bile gerekmez, sadece gölgesi bile üzerinize düşse iyileşirsiniz. Evet, yani iyileşmek o günlerde çok çok büyük bir sorundu ve Filipus mesela, Rab onu çağırdığında vaaz vermeye başladı ve insanlar iyileştiler, Tanrı çalışıyordu. Yani iyileştirme, Tanrı'nın dünyanın dikkatini o güne çekme ve İsa'ya ve ilk kiliseye odaklama şeklidir. Çünkü bunlar olmaya devam etti. Şimdi, Pavlus'un şifacı olmaması ilginçtir. Çünkü öyle olduğunu düşünürdünüz. Elçilerin işlerinde Pavlus'un birini iyileştirdiği sadece bir olay vardır. Ve Elçiler kitabının son bölümüne kadar bakmanız gerekir. 28. bölüme kadar. Ve oraya kadar birini iyileştirdiğine dair bir kanıt yok. Ve 28. bölümde 7. ve 8. ayete bakalım. Bulunduğumuz yerin yakınında adanın baş yetkilisi olan Publius adlı birinin toprakları vardı. Bu adam bizi evine kabul ederek 3 gün dostça ağırladı. O sırada Publius'un babası kanlı ishale yakalanmış, ateşler içinde yatıyordu. Hastanın yanına gelen Pavlus dua etti, ellerini üzerine koyup onu iyileştirdi. Dinleyin. Sadece örnek.
Şimdi durun biraz. İsa'yı takip ediyorsa neden yapmadı? Bu adamı iyileştirdiyse neden başkalarını iyileştirmedi? Bunun cevabı 1. Korintliler 1. bölümde. Şimdi oraya bakalım. 1. bölümde Pavlus bunları yazıp onlara neler olduğunu açıklarken şunu diyor: Hiç kimse benim adımla vaftiz edildiğinizi söylemesin diye Krispus'la Gaius'tan başka hiçbirinizi vaftiz etmediğim için Tanrı'ya şükrediyorum. Evet, bir de Stefanos'un ev halkını vaftiz ettim. Bunun dışında kimseyi vaftiz ettiğimi anımsamıyorum. Çünkü Mesih beni vaftiz etmeye değil, Mesih'in çarmıhtaki ölümü boşa gitmesin diye bilgece sözlere dayanmaksızın müjdeyi yaymaya gönderdi. Vaftiz etmeye değil öğretmeye çağırdı, onu iyileştirmeye de çağırmadı. Pavlus'un iyileştirme hizmeti olsa ne olacağını hayal edin lütfen. Öncelikle muhtemelen hapiste olmazdı, değil mi? Birincisi hapiste olmazdı, ikincisi muhtemelen elçilere sahip olmazdık. Pavlus gerçeği öğretmeye başladı. Bakın, Pavlus'un dünyaya hizmeti şuydu. Dinleyin lütfen. Pavlus, İsa Mesih'in hayatını, İsa Mesih'in amacını ve planını açıkladı. Bunun sonucunda ise başka herkesten çok Elçi Pavlus aracılığıyla Tanrı'nın nasıl çalıştığını öğrendik. Yani Pavlus bir bakıma İsa'nın hayatını anlattı. İsa çok şey yaptı ama Pavlus'un açıklaması, teolojisi, önceden belirleme fikri, kurtuluş ve kutsama fikri vardı. Mesih'in yerleşmesi fikri ve kutsal ruhun işleri, yani yeni antlaşmadan elçilerin işlerini elerseniz büyük bir eksik kalır. Tanrı'nın Pavlus'un hayatında yaptıklarına baktığımda, dinleyin, iyileşmeden bahsettiği tek an, tekrar 1. Korintlileri açın ve 12. bölüme bakın. 12. bölümde keşfedeceğiniz şey şu. 12. bölümde Pavlus ruhsal armağanları açıklıyor ve lütuflardan bahsediyor. Mesela hizmet lütfu ve başka lütuflardan, bilgelik veya iman vesaire. Fakat 9. ayete de göze atın. Birine aynı ruh aracılığıyla iman, ötekine aynı ruh aracılığıyla hastaları iyileştirme armağanları. Dinleyin. İyileştirme lütfundan bahsediyor. Kimsede iyileştirme lütfu yok. Bunu veren Tanrı'dır. Mesela diyelim arkadaşlarından biri için dua ettin ve Tanrı onu iyileştirdi. Siz mi iyileştirdiniz? Hayır. O hastaya senin aracılığınla iyileşme lütfunu bağışladı.
Tanrı'nın bizi yapmaya çağırdığı şey için hiçbirimiz yeterli değiliz. Dualara ihtiyacımız var. Ve bu yüzden Yakup kitabında kilisenin yaşlıları çağırıp onlar için dua etmesi hakkındaki bölüme geleceğim. Hepimizin duaya ihtiyacı var. Ve Elçi Pavlus'a bakarsanız iyileştirmeyle uğraşmadı. Hatta mesela 2. Timoteos 4. bölümde arkadaşlarından birini bıraktığını söylüyor. Dinleyin, işte şunu diyor. Priska, Akvila ve Onisiforos'un ev halkına selam söyle. Erastus Korint'te kaldı. Trofimos'u da Milet'te hasta bıraktım. Eğer iyileştirme lütfu olsaydı onu hasta bırakmazdı. Bunun yanında Pavlus Luka'yı nasıl tanımlıyor? O şöyle diyor: sevgili Luka. Luka bir hekimdi ve onunla birlikte hapisteydi. Neden Luka Pavlus'a eşlik etti sanıyorsunuz? Çünkü bir sıkıntısı olduğunu biliyordu ve elbette Elçi Pavlus'un bedenindeki dikenden bahsettiğini hatırlarsınız ve teolojik dünyadaki herkes bunun ne olduğunu anlamaya çalıştı. Diyelim bu fiziksel bir şey ve Tanrı bunu da iyileştirmedi. Şimdi bakın, anahtar budur. Dua etmeyi bırakmayın çünkü Tanrı bir şeyi siz isteyince iyileştirmez. Tanrım aklından ne geçiyor dersiniz? Neden beni iyileştirmiyorsun? Buradaki sorun ne? Pavlus şunu diyor. Pavlus çok kez oruç tutup dua ettiğini söyledi, Tanrı onu iyileştirmedi. Dedi ki sebebi şu, o kısmı açın. Çünkü belki siz de benzerini yaşıyorsunuzdur. 2. Korintliler 12. bölüme bakalım. Dediğini dinleyin, okuyun burayı. Çünkü Rab'den istediğini söylüyor. 7. ayet. Aldığım vahiylerin üstünlüğüyle gururlanmayayım diye bana bedende bir diken, beni yumruklamak için şeytanın bir meleği verildi. Gururlanmayayım diye. Bundan kurtulmak için Rab'be 3 kez yalvardım. Ama o bana, lütfum sana yeter. Çünkü gücüm güçsüzlükte tamamlanır dedi. İşte Mesih'in gücü içimde bulunsun diye güçsüzlüklerimle sevinerek daha çok övüneceğim. Bu nedenle Mesih uğruna güçsüzlükleri, hakaretleri, zorlukları, zulümleri ve darlıkları sevinçle karşılıyorum. Çünkü ne zaman güçsüzsem o zaman güçlüyüm. Pavlus İsa tarafından hemen iyileştirilseydi mektuplara sahip olamazdık ve Diyor ki her koşulda memnun olmayı öğrendim. Ve o birçok açıdan kötü bir duruma, kötü koşullara ve de bedene sahipti. Yani hastalık geldiğinde ve iyileşme olmadığında şunu sormamız gerekir. Tanrım neyin peşindesin? Bu bizi sevmiyor mu demek? Hayır, hayatında günah mı var demek? Her zaman değil, hayır. Bu Tanrı'nın yapmak istediği, söylemek ve değiştirmek istediği bir şey ya da bir durum var demek. Buna açık olmalıyız. Elçi Pavlus'un hayatına baktığınızda, o Tanrı'nın kim olduğunu ve kurtuluş planını açıklaması için seçtiği hizmetkardı. Peki ya doğrulama ve kutsama, peki ya telafi etme, peki ya barışma? Pavlus'un söylediği bu büyük kelimelerin ve tüm kurtuluş planının bir özü vardır. O şifa veren adam değildi. O acı çeken bir adamdı ve büyük şifacı onu güçlendirmişti, aydınlatmıştı, kutsamıştı, yükseltmişti ve yüceltmişti ve bunun sonucunda hepimizi lütuflandırmıştı. Şu soruyu sorabilirsiniz: bu beni nasıl etkiliyor? Öncelikle şunu söyleyebilirim. Sizi fiziksel olarak rahatsız eden bir şey olduğunda ilk tepkiniz şu olmalı: baba, buna nasıl tepki vereceğimi göster. Size diyebilir ki bana güven istiyorum ya da doktora gitmeni istiyorum. Ben kimseye doktora git ya da gitme demem, doktora karşı değilim. Eminim birçoğunu Tanrı bizzat çağırdı. Yani Tanrı'nın bilincinde olmak istiyorum. Beni kurtaran Mesih'in kutsal ruhun varlığı ve gücüyle hala bana yardım ettiğinin bilincinde olmak istiyorum. Zihnimin ona yönelmesini istiyorum. Ve o ne yaparsa iyidir ama bu dünyasal tutumdan uzaklaşmalıyız. Hemen doktora koşuyoruz ya da hemen yardım istiyoruz. Biz çaresiz değiliz. Hayır, Tanrı'ya güvenebiliriz. İsa benim kurtarıcımdır. Rabbim, efendim ve de doktorumdur. O hiç değişmedi. Bu onun sevgisinin göstergesidir. Kendinize sorun, ona güveniyor muyum? Dinleyin. Belki ona maddi konuda güvenmek istiyorsunuz. Ben bundan daha maddi bir şey bilmiyorum. Bu maddi biliyorum, ona güvenebilir miyim? Evet. Çünkü o Tanrı, o sizin göksel babanız. Kutsal Ruh kalplerinize konuşsun ve onu aklınıza yazsın. Televizyon izliyorsanız bir çözümle ya da şu ilaçla bu ilaçla ilgili reklamlar olur ve neden almanız gerektiğiyle ilgili 2 sebep ve neden öldürebileceğiyle ilgili 13 sebep verirler. Evet.
Bu doğru değil mi? Kesinlikle. Önce Tanrı'ya gitmek daha akıllıca değil mi? Bakın, beynimiz yıkanıyor ve biz farkında bile değiliz. Göksel babamız hiç değişmedi. O hala iyileştiriyor. İsa'ya kurtarıcınız olarak güvenmemişseniz diyebilirsiniz ki, peki nasıl isteyeceğim? İstemeyin. Yüce Tanrı'dan bir şey istemeye hakkınız yok. O kutsal Tanrı'dır. Sadece önce İsa Mesih'i, biricik oğlu kurtarıcınız kabul ettiğinizde bir şey isteme hakkınız olacaktır. Onun haçtaki ölümü günah borcunuzu ödedi. Ondan günahlarınızın affını, hayatınızı ona teslim etmeyi istediğinizde ayrıcalığınız ve yetkiniz ne olursa olsun ondan şifa isteme hakkınız da olacaktır. Dinleyin. Duanıza hayatınız için en iyisi olduğunu bildiği şeyle cevap verecek. Bu hayattaki en akıllıca seçiminizdir. Bunun için dua edeceğim. Baba, bu konuyu basit kıldığın için sana şükrediyoruz. Biz zorlaştırıyoruz. Seni seviyoruz deyip bazen öyle davranmıyoruz. Sana güvendiğimizi söylüyoruz ama imanda hep bocalıyoruz. Öyleyse sana yalvarıyorum. İhtiyaçlarımız ne olursa olsun, ilk düşüncemizin yalnız sana yönelik olması için Kutsal Ruh kalplerimizi açsın. Bunu İsa'nın adıyla diliyoruz. Amin.
Bugünkü programdan bereket aldıysanız lütfen bizi intouch.org'da ziyaret edin. Dünya çapında insanları İsa Mesih ile gelişen bir ilişkiye yönelten ve yerel kiliseyi güçlendiren InTouch programı, InTouch Ministries tarafından hazırlanmıştır. Bu program Tanrı'nın lütfu ve sizlerin duaları ve armağanlarıyla mümkün kılınmıştır.